Evet arkadaşlar, ikinci devre başlıyor. 1-1 zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, başladık. Evet, direkt kaleyi düşündüler. Sekme. <laughs> Yunus Emre karşı tarafta kaldı. Evet, Yunus'ta top. Evet, hemen kullandı Rıdvan. Evet, Ayaz. Hadi Ayaz'ım be. Evet, Yunus aldı gene topu. Taç kullanıyor şu an Yunus Emre. Ah be. Güzel olsun. Evet, yine taç bizde şu an, biz kullanacağız. Evet, Ayaz. Kaleye gitti. Yine uzun vuracaklar muhtemelen. Kısa düşürüyor, vuramıyor kale ama. İnşallah bizde kalır gene. Evet, Yunus Emre yapış oğlum. Ah be İshak. Bravo, işte bu. Aferin Hasan. Aferin oğlum. Ah be. Vurun lan. <laughs> Bu bir türlü girmedi. Güzel karambol oldu. İshak indirdi. Bravo İshak. Hadi oğlum. Hadi Hasan'ım. Ah be Hasan be. Yunus Emre orada uzaklaştırdı. Güzel. Hasan aldı. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Bravo sana be. Neler yapıyor Hasan. Ah be. Çok oynadı çok. Oy. İshak. Yunus Emre kanat oynamak <laughs> istiyordu ama ya o bek yani, o hangi nerede olursa olsun hep bek oynadı. Evet, gene girdi araya Yunus Emre. Bravo. Şöyle tek de oynayın. Aferin oğlum. Hadi Efe. Uzaklaştırdı. Tehlikeli. İshak vur oğlum. Ah be. Aferin. Aferin. Hasan gene çalıma gidiyor kendisi. Oğlum pas ver artık. Yunus Emre aldı. Hasan çok tek oynuyor. Israrla çalıma gidiyor ama. Aferin oğlum.
Evet, Yunus Emre kesti. Yunus Emre uzaklaştır oğlum. Sakin. Evet, aferin oğlum. Bekle bekle. Bekle oğlum. Tamam, oynattı hoca. Sakatlık vardı. Hasan oynama Hasan. Evet, İshak'la başladık. Ya hadi hadi. Yunus Emre kesti. Aferin oğlum. Evet, sadece <laughs> birbirleriyle şey yapıyorlar çocuklar. Evet, Yunus Emre tekrar taç kullanacak. Ayaz'la hemen oynadı. Tekrar Yunus Emre, bir daha Ayaz. Ah be, ah be. Alamet. Evet, Yunus Emre kesti. El vardı ama hoca görmedi. Yapacak bir şey yok. Evet, Yunus Emre topun başında, hemen pasla kullandılar. Tekrar Yunus Emre. Bir korner daha. İçeri kes oğlum, iyi bir orta. El var, el. Ya valla el vardı, hoca kesmedi. Yunus'u düşündü. Efe. <laughs> Yunus girdi araya. Aferin oğlum, aferin. Efe. Bravo Efe. <laughs> Bravo.
Az önce el vardı, penaltıydı. Hoca görmedi, başka bir şeyle ilgileniyordu. Sıkıntı yok, faul verdi hoca. Evet, bir duran top kullanıyorlar şu anda. Ali Ahmet kalede taktikleri veriyor, son taktikleri. İyi orta. Aa, vuramadı. Çok iyi orta oldu. Bravo. Korner. Çıkmadı. Hasan. Evet, taç bizim. Efe bravo. Evet, hemen kullandık. Bravo Hasan. Hasan vermez, kendi gider. Evet, dediğim gibi. Artık ver ama oğlum, ver ama artık ya. Evet, Hasan'la Efe çıkıyor. <coughs> Ufakların adını bilmiyorum. Evet İshak. İshak hadi oğlum, hadi İshak. Bravo. Güzel. Evet, kırmızı taç kullanıyor. Evet Ayaz, aferin oğlum. Çek, aferin. Bırakma bırakma. Faul. Evet, Yunus Emre topun başına geçiyor. Gelir mi güzel bir gol? Aa! Bravo bravo, güzel vurdu. Olsun. Çok güzel düşündü köşeyi.
Evet. Frikik kullanacaklar. Bravo. Aa, sekme. Bravo. Bravo Ali Ahmet. Evet, İshak'la başladık ama. Güzel, bravo. Devam devam oğlum, devam. Ayaz. Yaz oğlum be. Olmadı. Güzel, aferin Ayaz. Aferin oğlum. Evet, 10. dakika oldu. Bir hareket yok hala. Ali Ahmet rahat aldı. Evet, hemen kullandılar. Hadi oğlum hadi. Oyna oyna oyna. El var. Ayaz'ın eline geldi. Evet, bir duran top daha. Tehlikeli yer gene. Ya oğlum geç, tamam hadi. Ali Ahmet sinirleniyor biraz ama. Bravo, güzel. Evet, Yunus Emre'ye doğru. İshak vur oğlum ya. Oo. Yunus Emre kesti. Yürü Yunus Emre. Evet, İshak çıktı. Miraç girdi. Yunus Emre gene topun başında. Ah be! <laughs> Güzel orta oldu. Hadi oğlum hadi hadi, aferin. Aferin, çıkarma çıkarma. Oo.
Fadıl. Evet, Yunus Emre gidiyor. Aa, bırakma bırakma bırakma. Üç kişi kapattı Yunus Emre'yi. Güzel güzel, kalk kalk kalk. <laughs> Yani şöyle kardeşlerim daha yeni yeni topa başlayanlar da var. Yani maç tecrübesi olmayan çok kardeşim var şu anda. Gayet normal bir şekilde olması. Güzel orta, gol mü? Değil, out. Aferin, güzel ortaydı. Tabii maç tecrübesi bambaşka bir şey. Çocuklar maç oynadıkça gelişiyorlar. Maç tecrübesi olmadığı zaman, evet Yunus Emre. Hadi oğlum. Bravo. Tekrar Yunus. Devam devam devam. Bırakma bırakma. Evet, Yunus hemen kullanacak. Evet, hemen kullandık. Taçı sarı kullanıyor anladığım kadarıyla. Yunus Emre. Aa, yaz be. Yürü lan. Yürü Fadıl. Yürü Fadıl. Hadi Fadıl, hadi oğlum. Aa, çok yanlış yere. Miraç. Bravo. Hadi Fadıl, ver oğlum. Hadi çocuklar. Ayaz'a bak, Ayaz'a bak. Oğlum Ayaz boş orada ya. Nereye atıyorsunuz? Aa! Bravo Ayaz. Bravo. Güzel vurdu Ayaz.
Miraç orada. Olsun, güzel korner. <coughs> Evet, köşe vuruşu. Çok ileriden kullanıyor ama neyse. Sıkıntı yok. El hocam, el. Çocuklar bile el dedi. <laughs> Yani çocuklar kendi bile el var diye bıraktı ama tabii hocanın kararı, yapacak bir şey yok yani. Hoca devam edin dedi. <laughs> Evet, dakika 17. Ayaz. Güzel şut. Aferin. Bravo. Evet, faul. Abi yani ne diyeyim bilmiyorum ya. Bir şey diyemiyorum. Çocuklar çok tecrübesizler. Bayağı tecrübesizler. Bravo Yunus Emre. Bravo oğlum. Ali Ahmet çıldırdı. Evet, dakika 18. <laughs> Evet. Miraç en güzelini yaptı. Aferin. Güzel pas. Yaz artık, yaz oğlum. <laughs> Vallahi olsun, güzel. Evet, Yunus Emre. Evet, taç kullanıyoruz. Hemen kullandı Yunus Emre. Ver o kes.
Alamet aldı, güzel. Hemen oynadık. Evet Yunus Emre. Ayaz'la oynadı. Tekrar Yunus Emre. Miraç. Bir daha Yunus Emre. Yürü Yunus Emre. Aferin oğlum. Ayaz. Bravo Miraç. Hadi Ayaz aşağı. Bravo, aferin oğlum. Miraç kesti. <laughs> Valla gülüyorum ya, ne diyeyim. Ali Ahmet uzun oynadı. Evet, dakika 21. Aferin Yunus Emre, aferin oğlum. Aa, faul verdi. <laughs> Bravo Ali Ahmet be, aslanım benim. Evet Yunus Emre. Evet yine köşe vuruşu.
Aa, taçmış. Evet, Yunus hemen kullandı. Güzel, aferin Ayaz. Oğlum birbirinize niye giriyorsunuz ya? Taç bizim, hadi. <laughs> Çocuklar. <laughs> Çocuklar hızını alamadı, birbirlerine giriyorlar. Evet, taç kullanıyoruz. Evet, Ayaz aldı. Dön oğlum. Ah be. Ali Ahmet taça attı topu. Evet, dakika 23. Bravo Yunus Emre. Evet, Mehmet de girdi oyuna. <laughs> Yunus Emre bıraktı oyunu. <laughs> Ben onu biliyorum. Şu an oynamak istemiyor şu an. Bizim Ayaz da yok. O da kötü. Ayaz da Eyüpspor'da. Orada maçı vardı. Saat 5'te. İnşallah yenmiştir kardeşleri. Evet. Yunus Emre çıktı. İshak girdi. Evet, İshak gidiyor. Köşe vuruşu. <coughs> Aferin Ayaz. Olsun, güzel. Evet, top çıkmadı. Tripodu çekmek zorunda kaldım. Orayı kaçırdınız.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Oo. <laughs> Voleybola çevirdiler ya. Abi böyle bir şey olur mu ya? <laughs> Hocamız tebrik ediyor bir de. <laughs> Çok iyi.
Tamam, NBA yanında mı? NBA. NBA. Üçümüzün ismini yaz, bir tane kura çeksene.
Çok iyi ya.
Sen ben burayı yap, bir tane kura çek. Ya kalabalık olsun diye diyorum. Geri zekalı. Sen çıkarsan benim yerime de sen vurursun. O çıkarsa bir daha çekecek.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Hepinize iyi seyirler. Vallahi komik bir maç oldu. Vallahi şey yapamayacağım. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere.